Dostlar bugün Livik haritasına yeni gelen Mechagodzilla'nın gizli özelliklerine bakacağız. Bir de bol killi gameplay atacağız. Hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Aha molotof geliyor, kaç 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 kaç. Lan caz yapma. Var ya bayağı kişi atladı ha. Mecha Godzilla geldi ya buraya. Normalde buraya kimse gelmezdi. Şöyle nereye koşuyorsun lan sen öyle? Kanguru musun, zıplayarak koşuyorsun bir de. Bak ben bu köşeye geçtiysem bu çatıda kimse beni alamaz daha. Bak arkadaşı geçecek, onu kurtarmıyor. Ulan ben vurmuşum adama, izin verir miyim lan sana? Bak bak sıkıyor bir daha. Al lan gel buraya gel, nereye kaçtın sen? <laughs> Kaçamazsın, seni bitireceğim şimdi. Bak arkaya kaçıyorsun. Yandaki kırmızıda da adamlar var. Duymadım sanmayın sesinizi. Size de geleceğim kardeşim, hiç sıkıntı yok. Ama bakın şu evde iki kişi daha kaldı. Onların arkadaşı. Bak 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 sinsice geçiyor oradan oraya. Ulan nasıl geçeceksin sen? Çok güzel, tamam. Şimdi rahatız. Sen oradan bana mı bakıyorsun lan? Sen de al bakayım şöyle, çok güzel. Arkadaş acaba iki kişi miydi onlar? Neyse bekleyelim şu anda biraz. İki kişi önümüzde var. Yanlarda var mı? Pek emin değilim. Ama bayağı kişi atladı. Şöyle Godzilla'ya bakın ha, efsane durmuyor mu dostlar? Birazdan yakınına da gideceğiz. Aha çatışma sesleri geldi. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ben buradayken orada çatışmalarda mısın sen ha? Burada arkadaşların ölüyor, sen hala orada çatışmadasın. Neyse sana da geleceğim. Sana da geleceğim. Bekle. Seni hemen bitireyim ben. Tamam çok güzel. Üç leşimiz oldu şimdiye kadar. Bir tane de orada var. Tamam. O bak orada kıpraşıyor mu lan sen? Bak bak nereden sıkıyormuş. Oo, son anda gördüm ha. Ama tabii ki de benden kaçamazsın. Balkona da çıksan, çatıya da çıksan kardeşim kaçış yok. Şöyle hemen öldürdüğüm adama rush yapıyorum. Bakalım nerede? Şu balkonlu evde iki kişi var. Onu kaldırdı büyük ihtimal. Sen zavallısın kardeşim. <laughs> Şöyle git ilk önce sen. Dört leşimiz oldu şimdiye kadar. Güzel. Sana ben bir lootlasam beni görürler mi? Aha bakıyor camdan. Tamam neyse. Geleceğiz kardeşim. Size de geleceğiz. Hiç sıkıntı yapmayın. Balkona çıkıyorsun değil mi sen? Seni yine bayarız kardeşim. Sen hiç sıkıntı yapma. Bak yine balkondan bakıyorsun, hata yapıyorsun. Şöyle yine al bakayım. Ulan var ya, omuzundan vurdum adamı. Omuzundan tam. Kardeşim o kadar baydım ben size. Artık ne yapacaksınız ben hiç bilmiyorum yani. Neyse bekleyelim, kaldırsın arkada. Bak geldi. Hadi be. Hadi be, bak milim santimle kaçırdım. Şöyle kapıyı kıralım, bir korksunlar. Geçecek oradan. Bir tane yedi ama maalesef tutturamadık. Aha şu evde de birisi varmış. Bak bak adamları kesiyor galiba. Bir tane bir tane vurdum. Bir tane bile vuramadım diyecektim, vurdum. Şöyle biraz loot alayım. Hiç mermim kalmadı. Daha sonra bunlarla oyun oynayacağız. Şu anda üç kişi burada var. dört seviye yelek güzel oldu. Balkonlu olan evdeki adamlar buraya geldi büyük ihtimal. Çünkü sesleri çok yakından geliyor. Gördüm seni kardeşim. Al bakayım. Ne duruyorsun lan öyle korkuluk gibi? Trek bir de sen uçak sahibiydin galiba. Görmüştüm ismini senin. Şöyle bak, bombamın tadına bakacaksınız şimdi. Şöyle çektim kardeşim. üç saniye iki saniye kala atacağım. Aşağıya indin. Şöyle merdivenin aşağısına atabilir miyim ben?
Aha, köşesi gözüküyor, bombaya gitti. Güzel bomba atmışım ha. Mermiye bile gerek kalmadı. Direkt sen kimsin lan? Benimle uğraşıyorsun. Bir de o kadar baydık. Şimdi karşıdaki adam kaldı. Bize sıkıntı yapmazsa kardeşim çok güzel olur. Oy bak bak nasıl bakıyor. Bir daha baksana kardeşim. Şimdi bak bir şey içmiyorum. Şöyle al bakayım. Çok güzel be. Adam ne olduğunu da şaşırdı ama bir tane şey yaptı. İsabet ettirdi. Kar doksan sekiz var büyük ihtimal. Olsun, kafaya gitmediği sürece istediği yere vursun. Diğer ellerde dostlar Godzilla'nın üzerine kadar çıkmaya çalışmıştım. Ondan bir kesit koyayım da bu el ben alana doğru gideyim. Çünkü gizli özelliği de göstereceğim Godzilla'nın. Sonunda Mecha Godzilla'nın yanına gelebildik ya. Burada bir çatışmalar dönüyor var ya, efsane. Lan ne oluyor lan, ödümü koparttım. Bak bak kükürecek galiba. Lan caz yapma. Keşke ateş şöyle geçse ha. Var ya ben bunun üzerine çıkarım dostlar. Şöyle bakayım merdivenlerden bir deneyelim. Eğer ki çıkamazsam bile ileride büyük ihtimal çıkarım dostlar bunun üzerine. Aynen çıkamıyoruz ama bunun taktiğini bulup çıkacağım dostlar. O kadar sinir oldum buna. O kükremesi benim ödümü koparttı çünkü. Şöyle yakınlarda bir çatışma sesleri duydum. Hemen çatıya çıkayım. Biraz da cam basayım, böyle soluklanayım. Bayağı bir heyecanlı geçti çünkü maçlar. Yakınımda da birisi var. Gördüm seni. Bot mu lan bu? Bot büyük ihtimal lan. Tırmıkla geziyor adam. Güzel düştü. Yakınımda da birisi sıkıyor. Ulan benim öldürdüğüm kili alma sakın. Vallahi aldın galiba ya. Yapma be. Ne oldu lan öyle oyuna? Bir anda dondu ha. Dur dur. Heh tamam şimdi geldi. Şuradan diğer çatıya bir atlayış yapayım akrobatik. Çok güzel. Şimdi adam benden korksun. Çünkü sen benim kilimi çaldın. Hayatını kaybettin. Bak bak. Bir de oynaşıyorsun orada. Sen benden hayatta kaçamazsın. Hem korkuyorsun, kaçıyorsun, hem de benim kilimi almaya cesaret edebiliyorsun. Yazık lan. Baksana ya. Ne güzel dokuz kilim olacaktı. Şimdi dostlar sizlere Mechagodzilla'da gizli özellik ne onu anlatayım. Bakın haritanın belli yerlerinde şöyle kırmızı radar şeklinde şeyler oluşuyor ya dostlar. Ee, işaretler. O işaretlerin içerisine düşman girdiği zaman kırmızı bir nokta işareti çıkıp uyarı veriyor sizlere. Aynı şekil ne oluyor lan öyle? Vallahi bir şey anlattırmadınız ha. Aynı şekil siz de girdiğiniz zaman o kırmızı radarın içerisine düşmanlarınıza da rakiplerinize yani nokta olarak sizin yerinizde gösteriyor dostlar. Şimdi içine girelim bakalım nasıl bir atmosfer onu görelim. Ama burada botlar mı var ya? Acaba gitsem mi yoksa bunu mu anlatsam? Şöyle hemen beleşkile doğru gidiyorum. Ama anlatacağım gizli özelliği. Hiç sıkıntı yapmayın dostlar. Şöyle bak geliyorum. Nerede bu? Şurada bir A F K kardeşimiz var. Şöyle alalım seni. Bot neredeymiş? Sen de bot git şöyle. Tamam çok güzel. on leşimiz oldu. Şöyle bunu da aldık mı on leş. Çok güzel. Şimdi dostlar bu kırmızı alanın içerisine girelim. Gizli özelliğe yani girelim. Bakın şu anda dikkatli ol. O artık senin peşinde. Tabii ki Godzilla senin peşinde. Bak nokta çıktı orada. Düşmanlarınıza da o şekilde sizin yerinizi gösteriyor. Orada Godzilla sizin peşinizde değil de düşmanlar sizin peşinizde yazsa daha mantıklı olurdu. Aha birisi var burada. Bu bot değil galiba ha. Vallahi bot değil bir. Şöyle Çok az yerinden vurdum ama şöyle bekliyorum. Oo, oo, kaç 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 kaç. M iki yüz kırk dokuz sıkıyor, orası kalabalık. Çok kötü bir yere geldik ya. Sıkıntı oldu. Şimdi çatıya çıkıp onlarla oynayalım mı dostlar? Hemen çıkıyorum. Adamların bir yerini görsem ben. Şu, aha gördüm, tamam. Orada var. Bir de şu ağaçta var. Hiç sıkıntı yapmayalım. Paniğe hiç gerek yok. Aha molotof geliyor. Kaç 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 kaç. İyi kaçtık ha. Ulan sen beni yakmaya çalışırsın ha. Sen çoktan yandın kardeşim. Şöyle bak, ben bir açı yakalasam. Kaç kişi lan onlar? İki kişi orada, bir kişi ağaçta, üç kişiler. Şöyle bak bak, sen yanlış yerde duruyorsun kardeşim. T R elli sekiz gittin. Bak bak molotofları atıyorlar oğlum. Siz ne yapıyorsunuz lan? Şimdi bak ağacın oradakini ben bir güzel alacağım şimdi ama bombam da yok, molotofum da yok. Ne biçim böyle kaldık ortalıkta. Aha radar geldi var ya, sıçtık şimdi işte. Bu radar geldiği zaman hiçbir şekilde rakiplerin sesi duyulmuyor ya. Şöyle en iyisi ben aşağıdaki camdan bunlara vurmaya çalışayım. Bunları arkaladılar zaten. Şöyle kardeşim sen nereye koşuyorsun lan öyle? Şöyle gittin sen. Lan lan ne oluyor lan? Yapma ya. Bu yeni alan geldi ya. Sırf onun yüzünden öldüm ha. Yeni alan üzerinize geldiği zaman hiçbir şekilde rakiplerinizin sesini duyamıyorsunuz. Haritaya bakarak görebilirdim ama adama odaklanmıştım ben. Neyse dostlar, bu videoda sizlere hem gameplay videosu atmak istedim, hem Mechagodzilla'yı tanıtmak istedim, hem de gizli özelliklerinden bahsetmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.